Merhabalar, bugün ASELSAN'ın beş senelik getirisini hesaplayacağız. Başlangıç yatırımını on bin lira aldık ve karşılaştırma getirimiz gram altın. Gram altına karşılık ne kadar kazandırdığını göstereceğiz. Her ay asgari ücretin yüzde on beşi ile tekrardan ASELSAN alındığını varsaydık ve temettüleri tekrardan ASELSAN'a geri yatırdık. Simülasyonu başlat diyorum. Simülasyona geçecek olursak bu süreç içerisinde altmış dokuz bin lira birikim yapmışız. Yani para koymuşuz. Sermayemiz altmış dokuz bin lira olmuş. beş sene sonraki portföyümüzün son değeri üç yüz altmış beş bin lira olacakmış. Portföyün bize toplam getirisi yüzde dört yüz yirmi sekizmiş. Burada da yıllık getirileri görmekteyiz. Bu beş sene içerisinde ASELSAN'ın en iyi iki bin yirmi iki yılında yüzde yüz seksen beş ile getirdiğini görüyoruz. Gram altın en iyi getirisini ise iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi yıllarında birbirine benzer şekillerde yüzde yetmiş yedi ve yüzde yetmiş bir ile getirdiğini görüyoruz. Diğer simülasyonlara baktığımızda da gördüğümüz üzere gram altın Türk lirası paritesi genellikle sabit bir getiri sağlamış ve pozitif bir getiri sağlamış. Diğer on yıllık ve dokuz yıllık te-, simülasyonlarda da görmüştük. Burada temettü analizini görmekteyiz. Toplam bin üç yüz otuz yedi lira temettü ödemesi yapmış ASELSAN. Bize bunun ortalama yıllık, yıllık getirisi iki yüz yirmi üç lira olmuş. Burada lot dağılımını görmekteyiz. Yaptığımız alımlar sonucunda elimizdeki toplam lot sayısı üç bin dokuz yüz on beş lira olmuş. Bu lotların altmışı temettülerden gelirken üç bin sekiz yüz elli beş lotu yaptığımız alımlardan gelmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.